Yayına hoş geldiniz dostlar. Transfer Saati YouTube kanalındasınız. yirmi beş Eylül Pazartesi iddaa tahminleriyle birlikteyiz. Yayına başlamadan önce abone olursanız mutlu olurum. bin aboneye ulaşma hedefimiz var. Bu hedef doğrultusunda kanala destek olursanız mutlu olurum. Hemen İddaa'da en fazla oynanan maçlar listesiyle yayına başlıyorum. İlk sırada Süper Lig'de oynanacak Hatayspor Trabzonspor müsabakası var. En fazla yapılan bahis Trabzonspor galibiyeti olmuş. Altay Bodrum'da bahisin yönü iki. Sporting Lisbon Rio Ave'de bahisin yönü bir. Ferrol Zaragoza müsabakasında direkt sıfır tercihi kuponlarda yer almış. Halmstad Elfsborg'da bahisin yönü iki. El Zamalek Mokawloon maçında ev sahibi ekibin galibiyeti kuponlarda değerlendirilmiş. Tenerife Espanyol'da Espanyol galibiyeti iddiacılar tarafından tercih edilmiş. Panathinaikos A Y K'da bahisin yönü bir. Saint Patrick's Drogheda'da Saint Patrick's galibiyeti kuponları eklenmiş. Coventry Huddersfield'da bahisin yönü bir olmuş. İddaa'da en fazla oynanan maçlar bu şekilde. Avrupa'da en fazla para yatırılan takım Sporting Lisbon. Sporting Lisbon'un Rio Ave'yi mağlup etmesine şu ana kadar bir milyon euro yatırılmış durumda. Tabi yayınlarda sürekli dile getiriyorum. Maç saati yaklaştıkça bu rakam çok daha fazla şekilde artacaktır. Ve günün skor tahmini aynı maçtan gelecek. Sporting Lisbon'un Rio Ave'yi iki sıfır mağlup etmesini bekliyoruz. Günün skor tahmini de bu şekilde.